Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Yanımda kuzenim var. Açılış yapıyor. Yani açılış yapıyorum, evet. Oğlum başladın mı sen?
Açılış yap.
Ha, tamam.
Başladım ben.
Yanımda tekrardan Oyun Bey var. Oyun Bey ile serilerin gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp yorum atıp bir yazarsanız seriler gelmeye devam edecektir.
Arkadaşlar bana...
İki yazarsanız büyük ihtimalle evlerden oynarız. Hazır.
Ne? Sağ olasın.
Evet, başladım.
Evet, şimdi ben Lola aldım. Bana diğerki videoda Lola geldi. Ondan sonra Lola'yı 10.000 kademe yaptım. Şimdi de 12 kademe.
TikTok videoları gelmeye başladı.
Aa.
Aldım onu. Bu oyun bu.
Lan ateş etmiyor. Yürü.
Ben de mi?
Lola'na al al. Çünkü ben oynayacağım.
Benim oyun gene bir şeyler oldu ama. Bir tane video yüklemedi arkadaşlar.
Hop.
Klonun canı dolmuyordu değil mi ya?
Ne?
Klonun. Top at. Atsana oğlum.
Atıyorum da ama dedim ya.
Aa, gerizekalı topu bana at. Ne oldu lan bana? Aa, ben de malım.
Gel lan. Gel lan. Hadi.
Dur bekle, adam gelince söyleyeceğim.
Gel lan. Gel. Gel lan benim hareketi de.
Şurada şunu sık, şunu sık.
Tamam. Hayır. Öyle öyle. Ben istiyorum.
Gelmeyecek. Dur.
Olsun hadi.
Evet, oyuna bir şeyler oluyor. Arkadaşlar tablet insana zora dönüşüyor. Tablet insana zora dönüşüyor. Koş at onu, koş at onu.
Ben nasıl koşayım?
Hayır.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Sadece Latoni.
Bekle dur karakter.
Bekle değiştirdim bari.
Videonun başlığı ne olsun? Evet. Videonun başlığı. Bir dakika arkadaşlar. Ağzına sıçacağım. Kafalaşmış evet.
Pöserim bak. Kesme.
Sessiz ol.
Videodadır.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz. Benim videom açık, Ebrar susacak mısın? Evet arkadaşlar, Ebrar de benim kuzenim. Emir de istek atıp atıp başka oyunlara giriyor ama. Neyse devam ediyoruz.
Hadi hadi. Hadi. Hadi lan. İnşallah. İnşallah. Lan.
Evet arkadaşlar, en küçük beni çıldırtıyor.
Hayır ya. Lola var. Lila.
Zengin. Oğlum ben Karl almışım.
M. Koş koş koş. Çok bir pro.
Tracker boy now. Topa topu topa topu.
Lan.
Öldüm ben. Lan oğlum bu adamlar keriz. Aa çok saçma gol oldu. Mbappe'de koşu var.
Çok iyi.
Sal bana sal.
Lan adamlar sistem. Ben de. Ne yapıyor?
Oğlum ben de delilik var ya.
Ezik.
Ben ne yapıyorum? Proyum ben.
Gel gel. Ulti geldi ulti. Ay.
Aferin. Lan yemedik.
Evet.
Evet arkadaşlar, internet sıkıntısı. At topu bana. Topu bana.
Attım sana. Çok iyi gol. Evet. Çok iyi gol. Gol. Evet. Çok iyi gol.
Arkadaşlar.
Çok.
Gel attı. Oh.
Tamam tamam devam devam. Evet.
Ya. Evet.
Emir'i de alsak bir ya.
Evet.
Alın ya çocuğu.
Emir kabul et. Yeşil havası. Yeşil.
Benim sesimi
Yeşil havası.
Bastı.
Evet. Karşımızda Emir
Evet arkadaşlar.
Siz bundan mısınız?
14 tane karakteri var.
Mücahit abi siz Emin hesabına mı giriyor?
I'm detecting seismic activity.
Biliyor musun? Emir 97 ben yok.
Arkadaşlar. Küçük olduğu için biraz amatör. Lütfen kötülemeyin.
Lütfen kötülemeyin.
Hazır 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 hazır.
Hadi hadi hadi.
Bir sürü fotoğraf çekmişim. Ben daha yapmadım. Yüklenmedi daha.
Bu arada Ebrar da gelirse 5 kişilik olan bir mod var. Onu 5 kişilik bir mod var.
Gerçekten mi?
Oyuna yeni geldi.
Ay ya.
Hayır ya. Yedi.
Boşu boşuna aksesuar var.
I'm detecting seismic activity.
Lan ne oldu?
Adamlar bayağı güçlü ha.
Oğlum sen onu bunu boş ver.
What?
Ben tam şey yaptım. Oğlum bu ne?
Evet.
Aa. Hırsızlık getirdi.
Emir nerede? Emir ne yapıyor?
Yok oldu o Kazakistan'a gitti.
Let's uncover the mystery of history.
Evet.
Bekleyin bir dakika.
Ben de o zaman Burak Reis'i alırım.
Knockout açıyorum. Knockout.
Ha, ne yapma o zaman?
Piper alıyoruz.
Benim baş tacım bir eli aldım.
Arkadaşlar Piper'ı bu videoda 15 yapacağız.
Neden savaştı?
Hatta kasabildiğim kadar kastım Piper'ı.
Ben de hiçbir oyuncu kasmayacağım.
This ain't my first. Let's go get it.
Shelly ile girdi.
Baksanıza bunları ben yaptım. Ben güçlü olacağım.
İyi.
Ben iyi oynayacağım.
Ne yaptı seni? Hayır ya, bir var. Dedi ama benim kostümüm daha güzel. Değil mi?
Buradan gitme, buradan gitme.
Kedi var.
Let's go explore.
Onlar da Poco ile Buzz almış.
Gel gel. Gel kardeşim. Koko. Gel bakalım. Bak.
Emir oğlum ne yapıyorsun?
Ben tek kaldım. Tek tek.
Ben de varım. Bende de şey var.
Ben şu an biraz daha istiyorum.
Evet tamam. Şimdi tek kaldı zaten.
Evet arkadaşlar, Emir niye pipe şey aldı sorabilir miyim? Koltum falan yok mu oğlum? Sık sık sık.
Hayır, dondurdu beni.
Oo, adam. Adam adam adam. Bana en azından ölmeden önce bir iyilik yapmış oldu.
Ha bu.
Ne?
En zor. Şimdi en zor yerini geçiyorum bak.
Lan onun da... Ya.
En zor yerini geçiyorum.
Bakın bakın.
Bak
En zor dedi yer bak. Lan. Lan. Şunu.
Göster göster. En zor dediğin yeri göster.
Evet.
Öğretim yeri arkadaşlar, en zor dediği yer.
Evet.
This ain't my first rodeo.
Emir ver şunu Allah aşkına. Aa tamam o kalsın o kalsın.
Tamam.
Come get it.
Tam bir keskin nişancı oldu.
Let's go explore.
Ama bu map'te uzak karakterler kullanılacak ama hem yakından hem de uzaktan mermilerin aynı olması çok önemli. Colt mu alsam ya?
Hayır.
Evet.
Ben de Rico'yu aldım. Bak bak. Bak bak nasıl?
Oo, çok iyi, çok havalı. Abi bana baksana.
Oğlum siz onun beleşi mi aldınız ya?
Yo. Bana buradan çıktı.
Abi.
İyi. Hazır hazır hazır.
Dur ben.
Hazır hazır.
Emir hazır Emir. Emir. Hayır seçme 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 seçme.
Penny neden alıyorum?
Hayır.
Evet.
Hatta dur lan sen koltuğu. Ben Piper oluyorum bir dakika.
Piper. Piper abi. Piper abi ne oldu?
Evet.
Piper.
Aa dur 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 ne alacağım buldum.
Ne?
Bonnie.
Adım ne olsun?
Saplama makine.
Şey yaz, renkli dünya yap.
Ya saplama makinesi.
Ver.
Ne? Hayır sen söyle. Hayır.
Renkli dünyam YT. YouTuber olduğunu anlaşılıyor öyle.
Şimdi benim oy.
Gıdıklandı.
Evet. Eyvah. Şimdi Mortis bayağı zor. Bak bak. Ne yapacağım bak.
Oo Mortis çok zor. Ne diyorsun hocam Mortis?
Mortis'i öldürdüm. Mortis'i öldürdüm.
Canı kaç lan? Aa şey aldım.
Gel dur.
Bekle dur, elleme sakın. Sakın şey yapma. Çık çık çık. Yerde oynayacağım ben.
Hop. Vur vur, sık sık, ne yapıyorsun? Sık. Sık. Ah kolsuz.
Ya bak renkli dünyam YT yazılmıyor.
O zaman çok. Tamam. 60 yap. Yedim ben. Ne? Lan duvar arkası. Benim yaptığım taktiği uygulamış olabilir. Emir Colette'i öldürdü. Evet. Alırsın, alırsın, alırsın. Mortis basit, Mortis basit. Lan nasıl alamadın?
Canı 28.
Ya Allah. Allah'ın golsuzu. Ya oğlum duvara çarptırarak atsaydın ölmüştü o.
Attım ya.
Gerizekalı. Sen dümdüz adama doğru attın. Duvara çarptırarak atsaydın.
Ablam geldi.
Evet şimdi.
Mermiler en az ona iki kere değerdi aynı mermi.
Ablam geldi. Şimdi ablam gitti kasaya.
Biraz oyun oynasın.
Tamam birazcık öğrensin.
Ben adamın arkasından gidiyorum.
Kolsuz.
Tamam.
Arka Semine tükürürüm.
Bir dakika ben
Semine tükürürüm.
Gel.
Bir dakika ben karakterimi.
Ya al şunu, al şunu.
Yes, ben adamı
Nerede?
Nerede?
öldürdüm.
Al şunu.
Bana ne alakası var?
Ben de şunu alıyorum.
Neyi?
Hazır, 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 hazır. Bekleme yapma, bekleme yapma.
Maç mı oynuyoruz?
Hazır.
Maç oynayalım mı?
Allah Allah.
Maç.
Biraz sessiz olursa sevinirim.
Tamam.
Arkadaşlar anca misafire gelenler. Birinci kuzenim, ikinci kuzenim, üçüncü kuzenim ben.
Dördüncü.
Abim var zaten. Toplamda kaç kişi oluyor? 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet, başla.
5 kişi aynı odada duracak da abim teravide. Daha gelmedi, büyük ihtimalle dışarıda dolaşıyor.
Hayır ya. Oha!
Emz basit geçeceğiz.
For destruction. Time to brawl.
Evet, başladı. Başladı.
Want milk with that?
O Morteni yakıyor.
Öldü çünkü
Allah Allah. Abo kazanmış galiba. Ben de
Neden Yendim yendim.
Lan internet.
Sergi. Ya benim oyun doldu ya.
Herkesin dondu. Eyvah takımda kimse kalmadı. İki kere vurur bunlar bizi.
Yeter artık. Hadi bir yaşa.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz yargı dağıtıyorum. Oo, oo. Oo, yargı dağıtıyorum.
Oy çok iyi.
Yargı yargı yargı.
Ay.
Oo, üçümüz dördümüz de Brawl Stars oynuyor. Tabii ki de.
Gelin.
Ebrar rica etsem interneti silebilir misin? İnternet benim şey emrediyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dünyanın en saçma yeri. Wi-Fi'deki internet tuşu yanmıyor. Hayır. <laughs> Arkadaşlar adamlar bize 50 parça böldükten sonra geliyoruz.
Ya ben geleceğim bir daha bak.
Videoyu durdur videoyu.
Evet.
Bir daha. Bir daha.
Hayır.
Bakar. 2 saattir böyle.
Roblox'a
Ben bunu aldım. Abi aç bir kayak ya.
Arkadaşlar hala gelmedi internet.
evet.
Arkadaşlar geldi sonunda.
Geldi. Geldi.
Ben şuraya.
Emir. Sendeki bu. Bak. Nerede o? Nerede lan?
Edgar alıyorum ben.
Bu buradaki değil mi?
This is so lame. You can't make me!
Bak.
Ya yeter.
Tepe bende.
Oğlum yabani nereden çıktı lan?
Ya internetini kapat.
Efsaneviden çıktı.
Beni hep baştan başlatıyor.
Arkadaşlar map değiştiriyorum.
We must fight for peace.
Evet.
Live strong as the mountains.
Hadi maç oynuyor.
Hazır hazır. Hazır hazır.
Abi abi küstük.
Temizlik. Temizlik çok güzel. Yok.
Ebrar yok. Hazır. Hazır veriyor mu takımdan mı at?
Ya keşke ben de gelseydim ya.
I am guided by the spirits.
Emir senin ben ağzına var ya.
Time to brawl! Live strong as the mountains. We can do this!
Ya oğlum bak.
We can do this!
Lan arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ne?
Bak. Şimdi bu yakından çok vuruyor. Hayır. Rico var.
This is so lame.
O sırada Shelly'yi sniper olarak kullanan Ebrar.
O sırada Emir topu alan ve ölen.
Leave me alone.
Abi kadın doğru söylüyor.
Lan.
Top bende.
At bana, at bana, at bana.
At bana sen.
Önünde adam var, at bana.
Aslan.
Ay Miko sen nereden çıktın be?
So awesome. So lame.
Oğlum neden bu arka sana doğru çıkıyor ya? Bravo.
I could do this if I
Bekle bekle bekle,
Pas ver.
wanted to.
sakın sakın sakın.
Pas ver. Pas.
Emir atma, Emir atma bana.
Great, now everyone hates me.
At aşağı doğru Emir'e.
Attım aşağı.
Sen ben aşağı at.
Don't be salty.
Ya. Ya ben pas etme ya.
Seni atacağım pası.
Şuna ona.
Ne yapıyorlar?
Boring.
Ne alaka lan?
Dur ben şurada canımı alayım.
Ew.
Sal bana, sal bana, sal bana.
Top ben al. Mehmet abi pas. Kim attı? Kim attı?
Saydık.
Helal sana.
Can't believe I have to do this.
Hayır oğlum, ortaya temizledim. At bana, at bana, at bana.
Hadi bana istek at. Ver pası bana biraz abi.
Aa girdi sandım lan.
Bir
Gözünüzü seveyim analar babalar günü gibi.
YOLO, woo.
Ali abi sen bana logoya yap.
Don't be salty.
Eyvah eyvah koruyacak.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ultiyle vuracak.
Ben...
Emir yürü.
Yürü.
Kalk hadi Emir.
Can't believe I have to do this.
Ay ya.
Whatever.
Koruyorum koruyorum koruyorum. Koruyorum ben de ben de ben de.
Gel lan.
At bana, bana at.
Dur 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 dur.
Evet. Bu video burada bitti.
Abi dur. Abi dur sen.
Oğlum bir dur. Aa! Evet arkadaşlar görüşmek üzere.
Abi sana istedim.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abi istedim.
Yoksa bunlar beni çıldırtacak.
Evet.
Sesim gelmiyor.
Bye.